Kim kolaylık sağlarsa Allah o kişiye dünyada ve ahirette kolaylık sağlar. Ve men setere müslimen seterehullah fid dünya vel ahiret. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun ayıbını dünyada ve ahirette örtecek. Çok mühim işlerden bir tanesi. Yardımlaşmak, dayanışma içerisinde olmak, birbirimize payanda olmak. Efendim, çok önemli işlerden bir tanesi birbirimizin kusurunu örtmek. Gece gibi olmak, değil mi? Evden başlayacağız. Dernekten başlayacağız. Camiden başlayacağız. Cemaat imamın ayıbını, efendim, imam cemaatin ayıbını efendim, araştırmaya kalkarsa bu iş örtücü. Ve men setere müslimen seterehullah fid dünya vel ahiret. Tabi bu dine tahallük etmeyen, haramla halalle alakalı olmayan bir takım nefisle ilgili, dünyayla ilgili sakatlıklar. Örtü verirsek, kalem çekersek, yapmamış gibi kabul edersek, Allah da o büyük sıkıntı günde, o büyük toplantı günde bir örtü çekecek, bir kalem çekecek. Bizi o büyük sıkıntıda mahcup etmeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönüşte diyor, bir yere gittiniz, gece eve gitmeyin. Gece dönmeyin. Dönüyorsanız eve yaklaştığınızda haber yollayın. Geliyorum, şuradayım. Şimdi eve çok kolay, telefonlar bilmem ne. Bak geliyorum, şuradayım. Niye? Ulema niye Peygamberimiz böyle buyuruyor diyor. Tabi kadın kocası yoktur orada. Şimdi ona göre kendine bir çeki düzen versin. Kocası gelince hırıltıya, gürültüye sebep olmasın diye. Lappadak girmesin diyor. Bu kadar mühim. Kadıncağızın biri mesele sormaya gidiyor Hatem-ül Esam Hazretlerine. Ha, ilk sohbette bu hadise bir devam. Burada da çok okudum. Bunu da anlattım, aklınıza gelecek. Kadın meseleyi sorarken affedersiniz yelleniyor ama sesli. Çok utanmış. Eyvah, rezil oldum şu alime karşı. Bak Allah dostu, alim, irfan sahibi. Bağır bağır demiş, kulaklarım sağır. Kadın biraz bağırıyor. Ya bağırsana demiş, duyamıyorum. Kadın yüksek sesle meselesini soruyor ve içinden rahatlıyor. Tamam be, bu sağırmış, anlamadı bir şey. Benim yerlendiğimden haber olmadı. Oldu, oldu ama o kadının mahcubiyetini gidermek için. Bak, Dernekte, devlette, evde, komşular arasında, akrabalar arasında bu müessese çalışsa kavga gürültü olmaz. Hep istiyoruz Allah'tan, Ya Rabbi ört kusurumu ört, rezil etme beni. Sen de ört işte. Evden başla, komşudan başla, akrabadan başla, ört, ört, ört. Ört ki Allah da senin şeyini örtsün. Değil mi? Ört. Bu kadar. İsa Aleyhisselam'a diyor Cenab-ı Hak, ya İsa, meleklerle arş-ı alamın oralarda, göklerde dolaşmak, gezmek ister misin? İsterim ya Rabbi demiş. Saymış 4-5 şey. Kün fi şefkati keşşems. Mahlukata şefkat, merhamet etmekte güneş gibi oldu. Güneş. Güneşten toprak, bitki, meyve, ekim, dikim, insan hep ne yapıyoruz? İstifade ediyoruz. Herkes senden istifade etsin. Güneş gibi oldu. Herkes istifade etsin. Ve fissetri kelley. Ayıp örtmekte gece gibi oldu. Gece. Tahsille de olmuyor bu ha. Yapabilmek. Rabbim bizi muvaffak eylesin. Allah rahmet eylesin. Büyük ağaların kayınpederi anlatıyordu. Eskiden bu çok şey oluyordu evlerde bu. Amcam diyor anneme bir odun vurmuş. Yani kayınçosu. Kafayı yarmış. Babam akşam işten geliyor diyor. Ne oldu be koca karı demiş. Ya ne olacak işte odun yararken fırladı demiş, kafamı yardı. Bak nasıl örtün. Bu hayvan demiş, ben sana demiyorum mu? Odun keserken bir tarafa bas. Bastım ama olmadı demiş. Bak. Öyle değil de daha gelirken deseydi. Bak agan ne yaptı? Ben de biraz da ek yaptım. Ah, al sana evde şey. Örttü bitti. Tamam. Örtebilsek. Ayıp örtmekte, kusur saklamada gece gibi ol. Gece. Ve fis sahaveti kenneril cari, cömertlikte akıcı su gibi ol. Ve fit tevazu kel ard, efendim, mütevazilikte yer gibi ol. Bak basıyoruz, çiğniyoruz. Ve fil hilmi kel meyyit. İntikam almamakta ölü gibi ol. Aşağı mı kalacağım? Aşağı kalacağım, ne olur aşağı kal. Allah Allah, biraz aşağı kal. Bir Arabi geldi Hazreti Ömer'e radıyallahu anh. Hazreti Ömer efendim halife. Arabamın lastiği patladı dedi. Şu Beytülmal'dan bir araba verdi. Zairemi götüreyim eve. Hayvanın sırtı yaralanmış. Araba benim ilavem. O zaman araba ne arasın? Şimdi Hazreti Ömer hem onun hakkını koruması lazım hem de milletin malını koruması lazım. Bir de suistimar da olabilir, değil mi? Suistimar. Hadi oradan demiş. Hayvanda yara bere yok. Evet, çık dışarı demiş. Yara bere yok.
Zavallı çıkıyor. Arkadan Recep git kontrol değil. Bizzat Hazreti Ömer kendi kalkıyor. Doğru mu eğri mi? Gizli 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 onu takip ediyor. Bak bu bir Arabi. Tahsil yok Cumali. Akşama billahi Ebu Hafs'in Ömer ma meşşâ min nekabin ve la deber İğfir lehu Allahümme in kâne lehu fecer. Bak. Araplar biraz böyle yaratılıştan şair. Ya Rabbi, Hafs'ın babası Hazreti Ömer yemin etti. Ne yara var ne bara var dedi. Hadi oradan dedi. Ya Rabbi biliyorsun bak. Devam yaralı bereli. İğfir lehu Allahümme iğfir inkâne lehu fecer. Hazreti Ömer böyle yalan yere yemin ettiğinden dolayı günahkar olduysa ne olur Allah'ım onu affet. Tart bakayım sen şimdi kaç kilosun? Bizden birisi de böyle diyecek. Bir de bir şey olacak. Hadi olacak. Evet. İşte bu kadar olgunuz ondan. Arabi cahil bak. Ya Rabbi var olan şey yok dedi, yemin etti. Günah işlemişse ne olur Ömer'i affet. Birbirimize karşı böyle olabilsek. Ya. Affet, örtmek, örtmek. Çok anlattığım vardır ama uykunuz kaçsın bu akşam.